Dünya tarihi mutluluk zemini değildir. Mutluluk dönemleri onun içindeki boş sayfalardır diyor Hegel. Bu argümanı dünyadaki konukluğumuzla da bağdaştırabiliriz bir anlamda. Mutlu olduğumuz dönemler belki de sadece yol kenarında oturup dinlendiğimiz zamanlar kadar kısa ve aldatıcı. Tünel karanlık, tren yorgun, raylar eski, zaman kısa, yol uzun, engel çok, takat az. Bense yorgunum. Yorgunluğu en güzel Nihat Behram anlatmaz mı? Yorgunum. Çünkü yorgunluğumun yaşamak gibi bir anlamı var. Yine de yaşamaktan duyduğum mutluluğumun tadına düşmanlarım ulaşamazlar.